11 yaşında küçük çaplı oyunlarda rol alan Catherine Zeta Jones, 13 yaşına geldiğinde bir müzikalde yer alarak ilk büyük deneyimini yaşar. 1992'de The Young Indiana Jones Chronicles'da oynayan Catherine Zeta-Jones'un ilk ciddi başarısı Antonio Banderas ve Anthony Hopkins'le birlikte oynadığı Maskeli Kahraman Zorro filmi olur. Güzel oyuncu 2002'de Chicago filminde canlandırdığı Velma karakteriyle yardımcı kadın oyuncu dalında Akademi Ödülü alır. Ünlü oyuncunun 2010'da başrolde oynadığı romantik komedi türündeki Aşkın Yaşı Yok filminin Türkiye çekimlerinde başarılı oyuncu Saadet Aksoy'u da görürüz. Ocean's 12, Zorro Efsanesi, Aşk Oyunu, Acı Reçete ve Bitik Şehir başarılı oyuncunun diğer filmleridir.